Oo, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün bir tane beyaz odada kalıyoruz ve kaldığımız her bir saat boyunca 1000 dolar. Bak 1000 dolar dedim, elim ayağım titredi. Ben başlıyorum hocam. Tabi bazı sıkıntılar var ama çözeceğiz. 1000 dolar diyor abi. Gerekirse Hoş geldin.
Your task is to survive.
Görevin bu odada hayatta kalmak. Biliyorum dostum, bacım.
The door free beyond his
Bu bir kapı. Arkasında özgürlüğe çıkan bir çıkış var. Her an gidebilir misin? Harbi lan. Oğlum ben gideyim. Para demeseydim için için olmasaydı ben kaçmış. Bu bir dükkan.
living.
Burada yaşam için banknotları alıcıyı yerleştirmeyi unutma.
Filled
Onu kullanmak için. Dinlemiyoruz abi biz.
the household
Her saat sonu 1000 dolar. Ben bunu dinledim, bana yeterli.
and drag another store.
Bana yeterli. Burada banknotları alıp kapıyı ya da... Yeterli değil lan.
Create.
Burada ev için eşyalar yaratmak.
I recommend light turn up.
Allah'a mahsustur lan. Eğer sıfıra düşerse ışık kapanacak.
Battery purchase store.
Hayır. Pilleri mağazada satın alabilirsin. Ancak sayıları sınırlıdır. Tamam. Neyse ya, ne yapıyorduk lan? Bak ben sadece 1000 dolar duydum başka. Ne sürü akıyor, ne oluyor? Bu oğlum teröristler hangi ara bombayı kurdu ya? İçecek, elma, kaç bin dolarım var? 1000 dolar, 1000, 4000, 14.000 dolar mı? Ben gidiyorum. Ver parayı, ben gidiyorum. -5 zihinsel mi? Daha başlamadık ki oğlum. Kimle? Ne oluyor? Bir soru mu var? Birdenbire çok gerildin. Bu kadar hızlı eğilme oğlum. Sen niye beni izliyorsun oğlum? Ben bak rahatsız olmaya başlıyorum. Rahatsız oluyorum. Rahatsız ol. Kardeşim mümkünse benimle uğraşmayın. Bu nasıl bitti oğlum? Bu nasıl bir pil? Baba Duracell nerede? Reklam değil burada. Hashtag koymama gerek var mı? Odun kütüğü mü? Ben... Oğlum beyaz odada odun kütüğü de Mike. Tamam, bana çalışma masası yap çabuk. Buraya mı koyacağım? 5 5 4 3 2 1. Ne oluyor? Param silindi. Heh, sağ tıkla alıyoruz. Nereye koyuyorum ben bunu? Al abi. 11.000 mi? E al o zaman bunu. Odun kütüğü. Odun kütüğü ne yapacağım ben burada? Odun kütüğü çabuk buraya koy. Pil yap. Odun kütüğünden nasıl pil yapacağım ben? 13! Havlu mu? Ne havlusu oğlum?
It seems that someone forgot the electric
Görünüşe göre birisi elektrik faturasını ödememiş mi? Oğlum elektrik faturasını ödemedim diye evime gelip beni susuzluk hareketlerini kısıtlıyor.
paralyzed.
Yakında tamamen işe yaramaz hale geleceksin. Ya abi bir durun, bana anlatmadınız ki. Ben sadece parayı duydum. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun ne kardeş? AK ver la bana. Odundan AK yapmayının ben.
Your steps have become
Adımlarını yavaşladı. Belki bir şeyler atıştırmalısın. Abi nefes alma. Ya sen domuz gibi niye nefes alıyorsun? Bak XANTARES kesileceğim her an. Abi bu işi kim vuruyor? Sen mi yapıyorsun bunu? Yapmasana oğlum, gözümü alıyorsun. -5 zihinsel diyor. Bak kafayı yiyeceğim ha burada. Koy parayı buraya. Ben bu kasayı alırım. Oğlum bu kadar para göz olma ya. Mal. Şaka mı bu? Kıyafete göre date mi yapıyoruz? Ne oluyor şu an benim ayakkabımı mı puanlıyorsun?
strange
Ben para almam bu arada, çıplak geziyorum şu an.
and lack of
Evet, para harcamak istemiyorum. Bu kadar para gözme. Evet. Evet dostum, evet.
comment.
Kasa. Al abi.
Bu nasıl bir kasa lan? Bunu buraya mı koyuyorum? Lan orada siliniyor her şey. Lan hayır, para verdim ona ben. Abi sıfır elde var, sıfır para verdim lan, benim param gidiyor oğlum. Hayır sen de açılma bak. Ya kıyafetim şu an. Hayır merhamet. Merhamet mi? Ne merhamet oğlum? Mahremiyet. Kelimeleri unuttun. Harbiden -5 zihinsel. Nereye gittin pil? Pil? Pil değilmiş, odun götüyor mu?
It's a pity that
Görme algım git. Bu ne? Sen çılgınsın evet. Hocam alıştırma eliydi, sakinsin, alıştırma eliydi. Biliyorsun benim yeteneklerimi biliyorsun.
Pay attention to the screen trash can.
Yapabileceklerimi biliyorsun. Bu bir çöp kutusu.
It's not difficult to
Onu kullanmak zor değil. Lan ben tüm paraları, odunlarımı hepsi... Tamam.
Sometimes I will give you tasks on which your survival may depend.
Doğru.
I hope for
Tamam, yazdım bunu da. Sonunda başlıyoruz. Sakinsin abi. Her şeyi çözdüm. Ulan var ya, hayatımda böyle ders dinlememiştim. Keşke ders dinleseydim, şu an burada değildim. İyi ki de dinlememişim oğlum. Ver bu paraları. Ben o paraların hepsini buraya mı koyacağız? Bak hocam ne anlatıyor biliyor musun? Burada buraya yatırdıklarını mağazada kullanabiliyorsun. Orada kalanlar senin paraların. Diyor ki bak bu bir çöp kutusu diyor. Sen paralarını buraya attın, salaksın sen diyor. Eşeksin sen diyor. Ben de -5 zihinsel abi, kendimize bak. Kendine kötü konuşmayacaksın Bruce Lee. Soda kutusu mu? Bir tane soda kutusu versen aslında hiç de kötü olmaz. Odun ver abi, sen bana bir odun ver hele. Odun ver hele, ver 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 ver. Ver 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 ver. Bu arada bu müziği söyledim diye gerçekten beni burada kitlemiş olabilirler. Geleceği görmüş adamlar abi. Geleceği. Ver abi. Ver ver ver, ver. Şunu da ver, şunu da ver, şunu da ver. Şu paraları öncelikle şuraya bir yığ abi, yığ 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 yığ. Ben 1 milyon dolar falan istemiyorum. Ben yeter ki bu yarışmayı kazanabileyim. Evet, tek isteğim bu. <laughs> İçeceklerimi dizeceğim abi. Stok yapacağım. A101'den aldığım Lekolaları. Lekola BİM'deydi değil mi? Pardon pardon pardon. -5 zihinsel ne yaptım oğlum, ne yaptım şu an? Yani Instagram Reels'ten uzak durdum diye mi bunların hepsi? Evet belki olabilir. Az çaba sarf etmem mi gerekiyordu lan? Ben o kadar uğraşıyorum tek tek. Tamam. Elmayı al abi. Pardon, yeme yeme oğlum. 3, 4, 5. Abi stok yapacağım. Ben stok yapacağım abi. 1, 2, 3, 4, 5. Efsane abi. Bunlar beni götürür. İki tane kütük koysam ne oluyor? Dur bir dakika. Güzel masamız var abi. Ya masamız. Şöyle masamızı koyalım. Yanına bir tane ne yapacağım biliyor musun? Kütüğü al abi. Nereye gittin lan sen? Niye bekliyorsun oğlum? Benden önce bak, benden sonra sınıfa girmeyeceksin. Bu ne abi? Tamam. Bunu da yapıştır. Ben şuraya bir şark köşesi yapacağım. Şuraya abi yapıştıracaksın. Yok al şu yok oraya dedi. Burayıdır abi.
I did not pay the electricity bill.
Buraya otururuz abi. Puf ya bir dur sen. Tamam harika. Pil ver abi, pil ver. Pili ver abi.
Oğlum yürü git lan başka yere. Bir tane salak var. Sağ odada sağ sesi geliyor buraya. Bağırıyor çağırıyor delirmiş. Oğlum herkes ben mi lan? Artık basacağım mı?
Welcome back to.
Bak ben hemen hallettim işimi. Açma açma yanlış. Yok alamıyormuşuz. 128 saniyemiz varmış. Şimdi her şeyimiz güzel. Tamam halledeceğiz. Biraz daha parayı abi buraya. Al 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 al, topla topla gelsin, topla gel. Konuşma lan, burada çalışıyoruz. Mr. Beast'in videolarında diyordum ki lan ben olsam yapardım. Bak şimdi bunu yapamazsak rezil rüsva oluruz. Ona göre artistik yapma lan bana. Pil abi beklesin, pil sıkıntı yok. Bir kovamız elma yeterli var. Odun kütüğü al bir tane abi. Havlu al bir tane abi. Ne gülüyorsun oğlum bak.
Do you feel uneasy?
Korkmadım ki. Abi şunu buradan çıkart, bunu çıkart buradan. Çıkart buradan, çıkart. Tamam bir tane daha havlu ver. Ver havlu ver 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 var. Minecraft mı oynuyoruz? Tek odada Minecraft bir şey gibi bir şey lan bu. Tamam bunu da alıyoruz abi. Bunu da alıyoruz. Mükemmel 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 mükemmel. Şu an ne yapabiliriz? Bakalım başka neler yapabiliyoruz kasa. Sodadan mesela elma ile sodayı birleştirip bir şeyler yapabiliyor muyum? Dur bekle yapacağım bekle. Soda. Hiçbir şey olmadı. Susuzluk. Susuzluk mu? Hemen hallediyorum. Hemen hemen hemen.
To pay the electricity bill. Statistics participants would need right now.
Açlık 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 açlık. Uyku uyku uyku. Tuvalet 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 tuvalet. Bu ne? Pardon o neydi ya? Çalıştır abi çalıştır artık.
Welcome back.
Heh, 10 numara ya. Şu kapıyı açmayın lütfen. Abi mahremiyete saygı. Labo ver bana labo. Heh, labo ver abi. Koy abi şuraya. Koy, bura benim labom köşem. Oh be kendime geldim, at şunu çöpe.
From lack of sleep.
At abi bak çözdüm bak.
There will be
Bu detayı gördün mü, çözmüş olmam lazım. Yatağımın üstünde niye çiş kovası var ya? Hah böyle yatacaksın ya. Artı 15 uyku 3. 3 ile çarpsak bir kere daha bir horlama daha istiyorum. Senden sıkıntı yoksa. Abi efsanesin. Efsanesin şu an var ya, efsane ilerliyoruz. Bir kova daha mı alsam? Oğlum o niye öyle durdu ya? Tuvalet kovası bir tane daha al abi. Bir tane al köşede dursun. Köşede ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz abi. Şimdi pilimizin 54'ü var, tamam okey hiç sıkıntı yok. Sodamız var mı? Sodam... Lan kesin lan başlarım senin için ha. Zihnim bak mükemmel şu an. Şu an mükemmelim. Şundan bir tane daha al. Elmadan bir tane daha al. Ne olur ne olmaz. Odun kütüğü. İki tane odun. Kütük. Cart. Hiçbir şey olmuyor bu arada. Hiçbir cacağa yaramıyor. Peki bunu buraya koysam. Bunu buraya koysam. Bunu da buraya koysam. Zihnimi kurtarabilir mi? Hiçbir şey olmuyor. Ne lan zihinsel mi? Tamam ne yapmam lazım? Bana bir küp mü bir şeyler vermen lazım ki ben onu halledebileyim. Bekle odun kütüğü odun kütüğü onu yaptık. Yatak yatak yaptık. Onu yaptık bunu yaptık.
move.
Tamam 10 saniyemiz var. 10 saniye güzel. Pil alacağım abi. Bir tane pil alacağım. Zihinsel diyorsun bak sinirlenirim. Bak sinirlenirim. Ne yapmam lazım oğlum, zihinsel diyorsun bak kafayı yedirtme lan bana. Susuzluk susuzluk mu hemen hallederiz. Bak susuzluk halledilebilir. Susuzlukta hiç sıkıntı yok. Tuvalet var, tuvalet abi.
Bitir abi. Tamam, 10 numara.
Someone did not.
Ama ne ara fullledin sen bunu? 2 dakikada bir fullersen böyle olmaz. Ver abi şunu bir daha. Pilimiz vardı, pilimiz vardı. Ah! Yapma şunu işte bana, yapma bak sinir. Sinir manyağı edeceğim. Heh, dur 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 dur. Basma işte ona. Ver abi, tak şuraya, çabuk tak. Çalıştır.
Welcome back to civilization.
Çalıştır, tamam. Yanlışlıkla basmış olabilirim. Tamam, 10 numara ilerliyoruz, güzel abi. Gün 11 mi? Bunu ben başarmışım. Ben diyordum 3 güne falan yok olurum diyordum da başarmışım abi. Şimdi tuvalet kovalımız var abi. Aç. Açtık açtık, ye abi ye abi ye abi. Bak bu zihinseli nasıl hallediyoruz? Bari bunu gözünü seveyim anlatsaydın ya. Zihinsel değil, parayla mı çözülüyor? Al parayı paraya katayım ben. Ne oluyor lan? Süpermen oldum ya. Parayla paraya kat. Türk iş lira. Abi zihin niye azalıyor? Niye? Bak. Bir sorun var, bir sorun. Oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya, kafanızı gözünüz. Gel hadi. Korktu bak nasıl da kaçıyor. Sinirlendirme. Abi şunu bir düzeltir misin? Şunu bir düzeltir misin? Bunun üstüne bir şey koyup oynamam mı lazım? Tuvalet tamam, her şey full, bak zihni yönetemiyorum. Ne yazık ki aklını kaç. Hayda. Abi mükemmel oynamıştım. Zihni nasıl düzeltiyoruz ben anlamadım ki. Vay babayın kim.